Merhaba arkadaşlar, Rantabl kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlere düzenlemiş olduğum korku oyunu serisinin birinci aşamasındayız ve birinci aşamada neler yapacağımıza birazcık değinmek istiyorum. Birinci aşamada arkadaşlar gerekli olan bir adet programımız var. Programımızın adı Fuse. Fuse'u kendi internet sitesinden veyahut Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Yapacaklarımızdan bahsedeyim. Fuse üzerinden bir karakter oluşturacağız. Oluşturduğumuz karakteri motora import edeceğiz. Karakterin texture'larını işleyeceğiz. Yani şöyle, karakterin texture'larını material haline getireceğiz ve karakterimize vereceğiz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, şu an Fuse programı üzerindeyiz. Fuse programı üzerinden karakterimizi modelleyip dışarıya export ettikten sonra küçük bir ayar yaptıktan sonra hemen motora import edeceğiz. Hemen karakterimizi oluşturmaya başlayalım. Bir erkek karakter seçelim. Karakterimiz gelirken ben de düzenleme moduna alayım bunu. Birazcık burnunu estetik yapabiliriz. Çenesini büyütebiliriz. Ve siz daha ayrıntılı bir çalışma yapabilirsiniz. Ben şu an yüzeysel bir çalışma yapacağım. Hemen bir vücut seçelim. Vücut biraz daha zayıf olabilir. Bunu birazcık daha göğüslerini öne çıkaralım. Evet, gayet sportif bir vücut. Bacak gayet ideal. Male fit A. Kolları çok uzun oldu. Tekrardan bakalım. Burada da çok uzun oldu. Ya da ideal mi? Birazcık uzun oldu bence. Birazcık kısaltacağım bunları. Okey. Şu an bence güzel oldu. Customize'e genelde dokunmam. Sadece mimiklerde dokunurum. Hani nasıl olur? Arm, mesela omuzların genişliği, yüksekliği gibisinden bunlarla oynayabilirsiniz. Ama bence gayet yeterli bir fiziği var. Birazcık karakterimizi ciddi yapalım. Tamamdır. Burada randomize de diyebilirsiniz ama hiç gerek yok. Bu oraya endişeli. Tamamdır. Hemen giydirelim. Genelde poloyu tercih ediyorum burada. Burada hemen bir güzel oldu mu bu acaba? Gayet güzel, yeterli. Ayakkabı tek bir tercihim vardır. Her zaman bu. Bence bu kombinasyon üstüne bu ayakkabı güzel gidiyor. Normalde default karakterlere hani saç eklemem. Ama bu karakteri videoda olduğum için ekleyeceğim. Şapkaya bence gerek yok. Hani korku oyunu serisi yapıyoruz çünkü.
Buradan bir adet gözlük ekleyelim klasikten. Sakal olarak top sakalı tercih ediyorum. Genelde daha güzel duruyor. Gloves'tan da bunu seçelim. Maskeye gerek yok. Bıyığa gerek yok. Tamamdır. Texture kısmına gidelim. Arkadaşlar, texture kısmında bunların kalitesini arttırabilirsiniz. Ancak ben arttırmayacağım. Hani çok kaliteli olunca çok büyük bir fark getirmiyor. Şöyle yapabiliriz. Bunu seçelim. Böyle değişik bir doku yapabiliriz. Sanki çiçek varmış gibisinden. Ama gerek yok. Bunu default halini tercih ederim. Saç rengiyle oynayalım birazcık. Siyah yapalım. Sakalı da siyah yapalım. Okey. Gayet yeterli düzeyde bir karakterimiz var. Şimdi karakteri export edelim arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken tek nokta Pack, Texture and UVs. Bunları işaretliyoruz. 2048 yerine 4096 yapıyoruz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü 2048 deyince şöyle oluyor. Ayakkabının texture'ı ayrı geliyor. Saçın texture'ı ayrı geliyor. Gözlüğün texture'ı ayrı geliyor. Bunu hani yapmamak için 4096'yı seçiyoruz. Böylelikle tüm bir vücudun texture'ı geliyor. Yani şöyle, biz materyali hazırlıyoruz. Sadece karaktere bırakıyoruz. Bütün texture'lar yerine oturuyor. Hemen bunu export edelim. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Karakterimizi direkt export ettikten sonra .obj dosyasını direkt Unreal Engine 4'e atarsak eğer bütün parçalar ayrı ayrı gelecektir. Hemen bunu göstereyim size. Dediğim gibi 4 tane geldi. Normal olan texture, spectacular, normal map. Bu da Roughness olması gerekiyor. Hemen karakterimizi motora sürükleyip atalım. Skeleton mesh'lerini de atalım. Import L diyelim. Bakın, burada 10 tane şey import ediyor. Yani biz bunu istemiyoruz kısacası. Gördüğünüz gibi burada mesela bacak derken hepsini import etti ilginç bir şekilde. Ama arkadaşlar, şöyle bir şey var. İlk olarak bunların riglenmesi gerekiyor. Gözlük diyorum ama ilginç bir şekilde hepsi beraber geliyor. Ama biz bunu istemiyoruz. Çünkü hani düzgün bir animasyon yapamayız böyle olursa. Hepsini yapalım. Bu aşamada karakterimizi Mixamo'ya götürmemiz gerekiyor. Bu burada sile dursun. Şimdi Mixamo sitesine giriyoruz. Normalde login çıkar ama ben önceden girdiğim için bunlara gerek yok. Şöyle login'den hemen kendi mail hesabınızdan açabilirsiniz. Upload karakter diyelim. Hemen karakterimizin .obj dosyasını, pardon buraya değil, Mixamo'ya sürelim.
Neden Mixamo'yu tercih ediyorum? Çünkü Mixamo'da yüzlerce animasyon var. Kolaylıkla animasyon seçebiliriz, yürütebiliriz. Yani animasyon çeşitlerimiz çok fazla. O yüzden Mixamo'yu tercih ediyorum. Bazen Mixamo'daki animasyonlar yetersiz kalacak. Retargeting olayını anlatacağım. Hani default olarak motorun bize verdiği Starter Animation Pack. Bunları farklı karakterlere retargeting yapıyoruz. Yani her yerine aynı rigleri veriyoruz. Böylelikle animasyonumuz oluyor fazladan. Bunları da anlatacağım. Evet, karakterimiz şu an geldi. Hemen bir bakalım. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamamdır. Devam edelim. Arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu bilek, mesela right bilek, sağ bileğe getireceğiz bunu. Sağ kısmı. Buradan da bakabilirsiniz. Tamam. Bu zaten burada gösteriyor. Chin. Çeneye getireceğiz. Bunda dirsek. Sadece right left, onlara dikkat edin. Right, right, tamamdır. Diz. Diz de hiç belli olmuyor. Tamam, right, tamam, okey. Bu da ağırlık noktası. Bura olur. Tamamdır. Bu skeleton load dediği şey şu. No finger derseniz herhangi bir parmak animasyonu alamazsınız. 3 tane, pardon, 2 tane derseniz 2 tane parmağı olur. 3 tane derseniz 3 tane parmağı olur. Hani load aslında hani herhangi bir performans etkisinde bulunmaz. Çünkü tek bir karakterli bir oyun geliştiriyoruz. Hani GTA 5 gibi büyük çaplı bir karakterde belki bu load'un küçük de olsa 1 FPS ya da 2 FPS farkı olabilir. Devam edelim. Bunları aktardıktan sonra T-pose bir şekilde indireceğiz. Öyle import edeceğiz. O zaman dağınık bir şekilde gelmiyor. Ve daha rahat animasyon yapabileceğiz üzerinde. Evet, karakterimiz gayet güzel bir şekilde riglendi. Next diyelim. Next. Evet, karakterimiz riglendi. Buradan istersek animasyon indirebiliriz. Ama ben hani T-pose bulmuşken hemen bunu indirelim. FBX T-pose, aynen öyle. Hemen indirme işlemimiz tamamlandı. Bunu gelelim. Karakterimizdeki .obj dosyasını silelim. Ve bunu buraya atalım. Buradan da bunu hemen bir yerine karakter kalsın. Tamamdır. Bunu hemen motora atalım. Burada arkadaşlar default ayarlarda kalsın. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Sadece Skeletal Mesh ile Import Mesh'in tiki olması gerekiyor. Burada herhangi bir ayar yok. Import L diyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar önceki hatamız olmadı. Bu animasyon boş. Bunu atalım hemen. Herhangi bir problem olmadı. Şimdi texture'larını atalım. Hatta buraya da ayrı bir şekilde dosya oluşturalım.
4 tane texture. 4096 seçeneği seçmemiz sebebi de buydu zaten. Tüm vücudun texture'larını verdi bana. Bunları atalım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kısım şu. Bunun masked olması lazım. Opacity mask'ın açılması lazım. Arkadaşlar bu base color'a gidecek. Ana renkler bunlar. Bunlar bu kalsın. Bu normal map'e gidecek. Normal. Bu spectacular Dragons'e gidecek. Aynen öyle. Şimdi burada size bir hata göstereceğim. Uygulayalım. Hemen karakterimize bu hazırladığımız materyali verelim. Arkadaşlar şöyle şu an texture işleniyor. İşlendi. Tamamdır. Göz kısmına dikkatle bakın arkadaşlar. Burada bir hata yapma olasılığımız var mı? Evet. Derimiz parlak. Tamam. Küçük bir hata yapmışız. Hemen onu düzeltelim. Hemen düzeltelim. Karakter texture. Bunların yerini karıştırmışım. Texture hemen işlensin. Şu an oldu. Texture'lar olması gerektiği yerde. Gördüğünüz gibi şu göz kısmında bir sıkıntı var arkadaşlar. Normalde böyle olmamalı. Hani burada küçük bir ayar yapmamız gerekecek. Hemen burada girelim. Burada gördüğünüz base color, base color'daki A parametresine opacity mask'e veriyoruz. Uygulayalım. Evet, işlensin. Tekrardan göstereyim size orayı. Evet, artık normal bir göz kapağı görünümü oldu. Şimdi bu karakteri hemen third person projedeki arkadaşa verelim. Blueprints, third person karakter. Hemen karakterimize verelim. Mesh karakter. Tamamdır. Compile. Şimdi default olarak başlayacağımız karakter bu olacak. Hemen kendi karakterimizi de map'e sürelim.
Evet. Şu an karakterimiz import edildi. Güzel bir şekilde texture'ları da işlendi. Karakterimizin şu an herhangi bir animasyonu yok. Diğer derste animasyon programlamayı öğreteceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir yorumunuz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.